The G D P R rules.
I don't know.
Yeah.
I, I don't know.
We can use. We can use, I think, no? If it is in the newspaper, so we can use also.
But you need uh, right sources.
Yes, sources, yes.
Yeah.
Yes.
If yeah, okay.
If we need, okay.
If there is.
Düzce Belediyesi Koordinatörlüğünde ya da bu ortaklarla yaptığımız projede bütün ortakların kendi dillerinde yapılan web sayfasının uygunluğu, e-learning platform uygun mu dilleri, bunları bir check edelim. Eksiklerimizi not alıp e, designer'cıya gönderelim. Bu süreçte onları tamamlasın.
Okay, okay,
Not only language, this other design
For instance, mentoring, design,
Okay.
result, okay?
the photos, uh, you already uh, find one.
okay.
Mm-hmm.
Uh, and I'm going to share it with Ayhan also.
Okay. And ca can you share uh, with us the, the address of the web page?
Yes, I
Yes.
There is.
already, it will be in.
Okay, cool, cool, cool.
The link.
Thank you. Thank you.
Olacak. Çoğaltıcı etki toplantılarının da resimleri, ortakların yapacakları çoğaltıcı etki toplantılarını onları da e, web sayfasında göstereceğiz yaygınlaştırma adına. Hani onları da planlama noktasında ne yaptılar, yaptılar ya da onları da bir sormak lazım. Çünkü